Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir G T A beş gerçek hayatta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar çok kötü şeyler oldu. Böyle yüksek sesle girdiğim için de çok özür dilerim. Çok kötü şeyler yaşadık arkadaşlar. Nasıl kötü şeyler yaşadık? Kutay'dan haber alamıyorum arkadaşlar. Ciddi manada haber alamıyorum. Telefonu kapalı zaten. Şöyle göstereyim. En üste çıkardı normalde. Çıkmıyor. Gördüğünüz üzere Kutay'ın telefonu kapalı. Nerede? Evine kadar baktım. Bu çevrede bunun yine bir evi vardı. Oraya kadar baktım ama yok. Kutay yok arkadaşlar. Bulamıyorum. Kutay ne yapacağımı da açıkçası bilmiyorum. Buradayken bir aklıma geldi, sizlere danışayım dedim. Torba tutuyorduk arkadaşlar bu bizim elemanla. Natasha arkadaşlar, bunun ismi Natasha mıydı? Natiş, Nitasha mıydı? Öyle bir şeydi. Neyse. İşte Natasha ile torba tutuyorduk, aklıma geldi bir size danışayım dedim. iki üç gündür de yok etrafta. Ne yapacağım bilmiyorum. Bu zehri hatırlarsanız bir ara ben satmayın falan etmiştim. Birinin kafasına falan sıkacaktım, seni bir daha burada görmeyeyim diye. Bu işe neden başladım? Çünkü para var. Para ver derken para yok ama şey ya, nasıl diyeyim? Paraya ihtiyacım var. Bu neymiş? Bunlar nasıl alıyoruz acaba? Bakıyorum lab. Metamfetamin lab. Ha, metamfetamin labını şeyini bulmamız lazım diyor. Neyse. Bu işlerde para var arkadaşlar. Harbiden para var. Şurada da benim evlat var. Birazdan onun yanına gideceğiz. Olaylar nasıl oldu? Arkadaşlar dışarıdayız. Kutay'la geziyoruz. Kutay yeni araba aldı. Kutay da işte yanımdaydı. Onun arabası da biraz nasıl diyeyim, gangsta arabası gibi falan. Mal taşıyoruz. Mal dediğimi de ne bilirsiniz. Arabayı da birazdan tanıtacağım size. Şöyle bir köşeye çekeyim dedim. Hı. Mal taşıyoruz. Mal da bildiğiniz üzere kokain, sonra metamfetamin falan. Taşırken arkadaşlar e, bir baktım. Lan polis Kutay'ı durdurdu. Kutay dedi hayırdır abi, sıkıntım var falan filan etti. Ben gittim yanına. İşte yanına gittim. Türkçe konuşuyoruz, onlar İngiliz anlamıyor. Bin arabaya kaç dedim hatta. İşte Kutay dedi abi araba ruhsatta kalmış dedi. Çalıştırdı, bastı. Kutay işte gitti mitti bayağı uzaklaştı. Ben de arabaya atladım, peşine düştüm. Lan Kutay yok. Arıyorum alıyor arıyorum Kutay'ı bulamıyorum. Şu Natasha'ya da görüşürüz demeyi unuttuk. Arıyorum arıyorum Kutay'ı bulamıyorum. Kaz siktir dedim kendi kendime, kafam şey oldu, bir döndü. Polisler mi aldı? Polisler aldıysa ne yaptılar? Hapise mi attılar? Kaçtı mı? Birazdan onun evine gideceğiz arkadaşlar. İşte orada mı diye bakacağız. Bu arada Natasha, kral ben gidiyorum.
İç iç. Bu arada bu cigara dolu arkadaşlar. Doludan da anlarsınız. Ben gidiyorum, sen burada biraz daha dur, sonra git eve, Allah'ıma seni parçalarlar burada. Neyse. Gidelim. Bu da yeni arabam arkadaşlar. Biliyorsunuz Kosatka görevimiz vardı. Kosatka'yla işler yaptık bayağı. iki üç tane iş yaptık. Şeyle, Kutayla bu arabayı kaldırdım. Size sadece arabanın sesini duyun. Bakın. Çok güzel sesi var. Araba çok dehşet bir araba. bir buçuk iki milyon dolar arabaya para harcadım. Kendisi bir milyon dört yüz elli miydi? dört yüz otuz muydu? Öyle bir şeydi. Ben de böyle bir şeye çevirdim. Çok mükemmel oldu bence. Şimdi şehre gitmek istemiyorum çünkü ben de aranıyorum aynı şekilde. İşte Kutay'ı aratacağım. Onun için bu işleri yapıyorum arkadaşlar. Bu işleri yapma sebeplerimden biri işte şey yapıyorum, para biriktiriyorum ki Kutay'ı bulayım. Kutay'ı bulursam çok güzel olacak bir yandan da. Çünkü Kutay'a ne oldu? Abi hapise bile düşse haberim olsun, öyle diyeyim size. Çocuk buraya geldiği gün çocukla icraatlar yapmaya başladık ya. Adımız çıktı la. Oğlum geldiği üçüncü gün haberlere çıktık. Bir de burada da değil, Türkiye'de çıktık arkadaşlar. Ne bakacağız acaba? Çok merak ediyorum ya. Bir çözüm bulmamız lazım buna. Dişimin arasına bir şey sıkışmış ve çıkartamıyorum, ağrıyor da. Neyse sonra uğraşırım onunla. İşte dediğim üzere böyle olaylar yaşadık arkadaşlar. Bu arabam da yeni. Şöyle Lamborghini içinde göstereyim. Ben, ben bana yakıştığını düşünüyorum çünkü. Harbiden yakıştı bence. Ah, Kutay'dan haber almam lazım. Şimdi bir yere gidiyorum. Kutay'ın da ufak bir düşmanları var. Benim yanımda olduğu için. Bir onlara bakınacağım, oradalar mı diye bir içeri gireceğim. Orada değilse de kafalarına basacağım. Kim kimden yerse bu saatten sonra baba. Firari olduk. Firari ben çok oldum. Ananı avradını senin.
<clears throat> Bir şey demeyeceğim. Firari çok oldum da şimdi ben olurum tamam, iyi güzel, ben kaçarım bir yolunu bulurum da. Kutay abi ya. Kutay'ı istemedim yani. Kutay'ın hiçbir... Ya ben onu kendi arabama koyacaktım. Niye Kutay'ın arabasına koydum ki? Selamünaleyküm. Lan. Adi herif. Ben iki üç soru soracaktım, hemen sıkmaya başlamış. Galiba benim psikolojim de bozuldu arkadaşlar, şakasız diyorum. Aniden dalıyorum, hiçbir şey hatırlamıyorum. Orospu, hem kalbimin sağından mı solundan yemişim. Ben şunun kafasına bir kere daha basacağım. Hepsinde şey var değil mi? Amına kodumun çocukları. O Kutay içinde. Orospu çocukları la. Kutay, Kutay burada mı? Hadi. Amına korum lan. Lan bu bizim Natasha, Natasha değil mi? Yok, o saçım orada. Kim kimden yerse kardeş.
Not cool.
Geri zekalı. Kutay burada yok. Tamam. Kamera falan yok değil mi burada? Aynen yokmuş. Abi gel de şimdi onu bul. Gelmişken bunların kasasını soyalım arkadaşlar, değil mi? yetmiş iki altmış sekiz seksen üç. yetmiş iki altmış sekiz seksen üç. Birazdan Lester'ı da ararım, gelsinler oradaki malları da alsınlar. Hatta dur arayalım. Yok la, ben direkt Lamar'ı ararsam zaten benim konum onda olduğu için her zaman. Ben çaldırdım mı o anlıyor zaten bir bok olduğunu, yanıma gelir. Orospu çocuğu. Geldiler ki.
Abi. Kaç amına koyayım. Orospu evladı, bu Lamborghini amına koyduğumun çocuğu. Senin bildiğin arabalardan değil. Yetişmesi zor. otuz bir K para kaldırdık. Çok iyi. Dur dur dur. En yakın şey nerede? Arabayı da yaptırmam gerekiyor. Şimdi bu paranın yarısını bir bankaya atayım ben. kırk sekiz K'nın hepsini atalım hatta ya. Tamam. Tampon düşecek ananı avradını. Şöyle bir asılalım ya, ne diyorsunuz? Asılalım diyorum, köşede dönüş oluyor. Şimdi onlar anladı ki ben artık tekim. O göt oğlu götler de Kutay'ı aramaya başlar. Çünkü her yere abi. Lan bakkala bile Kutay'ı çağırıyordum lan. Evimin önü bakkal, ben gidiyorum Kutay'ı alıyorum geliyorum. Bizim Natasha yine mi burada lan? Farklı farklı yerde de bizimkiler torba tutuyor arkadaşlar. Ben de çalışıyorum ilk defa.
What brings you in today?
İlk defa çalışıyorum.
Better than new.
Turboyu yaptırmayı düşünüyorum. Turbo yaptıracağım bir tek. Bir de şöyle bir bakalım ya. Adam gibi bir teker varsa alalım. Lowrider. Bunlar neydi? Bunlar olmaz ya. Bak bu olabilir. Şu da Lamborghini'nin tekeri yani. Tamam. Bayağı bir beyaz yapacağım bunu. Ice White. Ice White nerede? Frost White la ha. Maksimum da pusulmuyor araba zaten arkadaşlar, öyle diyeyim size. Neyse gerisine karışmıyorum, bu parayı da Kutay için. Teker sanki hoş olmadı ya. Siktir et, şu an onunla uğraşamam. Bir şehrin oraya gideceğim. Ya şehrin oraya gideceğim. Ya da bizim şuradaki elemana sordurtacağım aynen. Şuradan gidiyorum, o elemana sordurtalım. Evde yoksa bile not mod bırakmam lazım ona.
İki gün, iki üç gündür kayıp. Arkadaşlar siz de bana bir tavsiye verin. Nereden ulaşabilirim ben bu çocuğa? Evimin konumunu da biliyor. Acaba belki o da güvenmiyor mu buraya gelmeye? Ne yapacağız ya? Ben arabayı yeni tamir ettirmiştim. Ben daha diyordum bu Kutayı alırız, daha arabaları yıkarız, otobana motobana çıkarız. Yavaş yavaş. Ben niye böyle bu yollarda hızlı kullanıyorum ya? Vurduk bir kere, biraz daha bırak değil mi? Gidip sorduralım. Para mara bırakalım belli bir miktar. Bırakmazsak da ararım. Abi niye bırakıyorum ki zaten, arayayım. İşte ararsa ben o notu görünce hemen bir ayar veririz, bana atarım. Aa bak Martin yazdı bile. Bir problem ne? Problem bak diyor, bir problem falan mı var diyor. Bana yaz diyor. Abi bunlar, bunun elemanı da biraz yazık. Ben hemen söyleyeyim. Selamünaleyküm kral, hemen konuya giriyorum. Martin'in yandaşıyım ben. Ee, bizim bir Kutay diye bir eleman var. Söyle onu bilir. Ben belli bir cüzi para bırakacağım. O Kutay'ı bana bulun. Sen belki ciddiye almadın. Harbi diyorum bul. Yoksa seni de Martin'i de buraya gömerim. Ciddi konuşuyorum bu konuda. Gel.
You got something to say about your penis?
Şaka yapıyorum tabii ki de. Ben uyarımı yapayım da sana.
I'm here anytime you want to try again.
Ben sevmem arkadaşlar böyle şeyler. Şimdi bana bir beş dakikaya bu gider söyler. Bir dakika. Kral söylemezsen sıkıntıya girer iki ayıktırayım yani. Bir de size burayı da yakmayak amına koyayım. Şimdi biz şu taraflardaydık arkadaşlar. Şu Grove nerede? Grove Street şu taraf oluyor artık. Şu kısımdaydık. Tam şuradan malı aldık. Hatta bir oraya gidelim. Belki onu haber haber almıştır. Kutay onu falan aramıştır. Dur abi. Ya siktir et, niye öldürüyorum? Sonra söylemez söylemez amına koyayım. Bir gideyim söyleyeyim, var mıdır yok mudur bir öğrenelim.
Hızlı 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 abi. Seri seri. Bu arada siz de ben yoldayken arkadaşlar bir like'ınızı patlatın, beni mutlu edin. Beni bir sevindirik edersiniz. Araba uçuyor ya. yüz, yüz, yüz altmışla gidiyorum şu an. yüz altmış M P H bir de. yüz M P H yüz elli ise yüz, iki yüz, üç yüz yapar. yüz altmış da iki yüz yirmi civarı bir şey. Ha, bir dakika. Kurallara yine uymazsak arkadaşlar bile bizden şey yapmasınlar. Yeşil yandı. Abi her siktiğimin ışığına da yakalanırsak boku yedik. Bu arabayla da yakalanmadığım için kolayca buraya girip çıkabiliyorum. O yandan iyi. Korna çalıyor. La ben bassam sen yetişemezsin ha, ayıktırayım. Sikerim ışığını da. Araba da iyi şey oldu ha. Kirlendi. Bakıyorum sağa dönün, dönen biri gelirse bir de ona yol vermek istemiyorum. Geliyor da. Uç. Franklin evi de bu taraflardaydı ya. Bir Lamar'la mı uğraşsam? Ya gelmişken bir gideyim önce oraya. L G B T destekleyen herkesin de amına koyayım arkadaşlar. Buradan kısacası onu da söylemek istedim. Şuraydı la, yolu geçtik. Arabayı da şöyle park edek. iki dakikaya geliriz zaten, arabayı kilitlemeye gerek yok.
Hı hı. Abin içeride mi? Amına koyayım. Kral abin içeride. Amını sikeyim. Arkadaşlar burada genetik var. Şey kapısı şey çalınmıyor. Şey çalınmıyor ne? Dilini yutmuş çoğusu bu mahalledekiler. Bu arada evde de kimse yok. İki oldu çalıyoruz. Hiç açacak gibi görünmüyor. Çık hadi.
You little shit!
La çık. Konuşturma beni, senin de amına koyarım lan şimdi. Benim kardeşim kaybolmuş diyorum. Sen bana hayırlı da shit diyorsun. Buraya gel. Orospu çocuğu. Siktir git şimdi. Abisi bu değil bu arada. Ve bir Lamar'ın oraya uğramam lazım. Burası ters yön değil mi? Ne kadar sikimli acaba sanki. Girmişken selamımızı da verelim. İnşallah Lamar taşınmamıştır. Öyle bir durum da vardı. Ben Franklin'in evinin oraya koyayım. Bir dakika. Hı. Bence taşınmış. Bu kapı kilitliyse taşınmıştır. <gasps> Hayır. Cam. Yok. Ha siktir ya. Bu teyze evde mi? Amına koyayım, kimse de olmayacak günü buldu ya. Yok. Ananı avradını ne yarrak yiyeceğiz?
Tell me it's good news.
Yok abi yok. Başka bir yer de aklıma gelmiyor. Yol versen iyiydi kral.
You know who I am. I'm
Üf ya sikerim işini, yaz cezayı amına koyarım ya. Büyük bir sıkıntıya girdim şu an.
Kral acelem var ya. Orospu çocuğu. Bu ışıktan o mobes olmadığını biliyorum. Var da çalışmıyor. Kral sen alırsın ya. Or Başka yakın nere var? Şura var. Ora yok la. Hı. Şura var. Arabayı tamir ettirmem gerek arkadaşlar. Bu acaba Kutay nerede ya? Acayip sıkıntıya soktu beni bunun yok olması aniden. Birini daha kaybedemem burada. Harbi diyorum, birini daha kaybedemem. Kaldıramam artık. Ne Ali'ye ulaşabiliyorum ne Kutay'a ulaşabiliyorum. Ne bok yiyeceğim ben ya. Sikerim seni de, çık sen de amına koyarım şimdi. Hemen şöyle. Bakayım ya, başka bir yer var mı? Ha siktir. Bizim malları genelde şuraya saklıyoruz ama biz bir oraya bakayım. Mal dediğime bakmayın. Ee, metamfetamin ve kokain dışında. Örnek veriyorum, uyuşturucu dışında direkt hatta. Teknolojik eşyalar falan da oluyor. Hmm. Çok aklım karışık. Onun için çok konuşamıyorum da ne yapsam ne etsem bilmediğim için. Şimdi olacağı yerleri düşünüyorum. Benim şeyde olması imkansız. Şey neydi ismi ya? Bir dakika ya, ben bir bak bir soruşturayım ya. Geldim arkadaşlar. Arkada araba mı durmuş ha? Şu Grove'lara da bir gün savaş açacağım ha, demedi demeyin. Grove demişim ya Ballas'lara.
I mean, one minute he's tied up in a sex dungeon, and the next he's dead. It really makes you
İçeride de yoksa boku yedik.
La. Heh, bakın. Şöyle mallar var. Bakın iğneler falan görüyorsunuz. Sizce bak şu sağ taraf doktor ilacı zaten. Şu sağ kısım, sol kısım da zaten iğneleri gören anlamıştır.
What's up?
WhatsApp WhatsApp bilmem ben ha. Ne? Buna para ver, ver. He.
It's done.
He, hatırladım.
No problem.
Şimdi bu gidecek arkadaşlar bizim için ara, arayacak Kutay'a, bir soruşturacak, bakacak nerede falan filan.
Bye.
Ben de o sırada videomuzu da burada kapatalım. Kutay'ı arayacağım ben de, hatta çıkayım şöyle. Ben de Kutay'ı arayayım. Hı. Sizleri seviyorum. Video like atıp kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kutay'ı ar- arayacağım şimdi dediğim üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.